Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensari Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Yeni bir halka arzımız var. NaturelGaz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Toplam 16 milyon mevcut pay satışından bedelli kısmından 14 milyon civarı bir lot satışı olacak. Toplam lot ise 16 artı 14'ten 16, 20, 30 milyon civarında bir lot satışı olacak. Hatta 31 milyon diyelim. Bunun dışında fazla talep gelmesi halinde de 3 milyon lot daha bir satış yapılacak. Satış fiyatı ise 8,5 TL. Buradaki mevcut pay satışı yazan kısımdaki 16 milyon lot sahipleri Global Yatırım Holding ve Kanat Emiroğlu'nun sahip olduğu lotlar mevcut pay satışına konu edilecek ve bunun dışında ek pay satışı ise Global Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin sahip olduğu 3 milyon TL nominal değerli 3 milyon payda şayet fazla talep gelirse onlar da satıma konu edilecek. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Buradaki 14 milyon lot bedelli kısmından, 16 milyon lot mevcut pay satışı kısmından, yani 16 artı 4 14'ten 31 milyon civarında bir lot satılacak. Fazla talep gelmesi halinde de 3 milyon lot satış olacak. Satış fiyatı ise 8,5 TL. İlk videoyu sen yap diyen arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Dedim daha detaylı inceleyip yapayım. <laughs> Ya hocam ilk bildirimi sen yap bizlere dedi. Tamam dedim. Ona da teşekkürlerimi iletiyorum. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakınız.